Aile Sağlığı Merkezlerinin koruyucu sağlık hizmeti SMA vakalarının önlenmesini sağlıyor. Çiftlere ve çocuklarına ücretsiz hizmet verilen merkezlerde aralarında SMA'nın da olduğu 6 hastalığa karşı test yapılıyor. Evlilik öncesi yapılan tarama testleri de genetik ve bulaşıcı hastalıkların önlenmesinde hayati öneme sahip.
Koruyucu sağlık hizmeti kapsamında yapılan tarama testleri bazı hastalıkların önlenmesinde hayati rol oynuyor. SMA olarak bilinen spinal müsküler atrofi de bu hastalıklardan biri.
Evlenecek olan çiftlerden erkek adaydan kan alıyoruz. Burada SMA taşıyıcılığı olup olmadığına bakıyoruz. Eğer taşıyıcılık saptanırsa kadın adaydan da test alıyoruz. Her ikisi de taşıyıcı olursa zaten risk biraz daha fazladır. Mutlaka hastanelerimizin genetik birimlerine yönlendiriyoruz çiftleri ki sağlıklı bebekleri olabilsin diye.
Yani SMA hastalığını özellikle son yıllarda çok duymaya başladık ve bence bunun önlemini çocuğumuz olmadan önce alınması çok önemli bir şey diye düşünüyorum. O yüzden geldik ve bu testlerimizi yaptırdık.
Aile sağlığı merkezlerinde 2021 yılından bu yana SMA tarama testleri ücretsiz olarak yapılıyor. Evlilik öncesi yapılan taramalar genetik ve bulaşıcı hastalıklara karşı önlem alınmasını sağlıyor.
Bütün hastalıkların çıkabileceğini düşündüğümüz için geldik. Evlilik öncesi testimizi yaptırdık. İnşallah hiçbir şey çıkmaz.
Biz bebek doğduktan sonra da 6 hastalığa karşı bir tarama programı yürütüyoruz. Kan alıyoruz yine bebekten, topuk kanı denen bu kanı alıyoruz. Bu kanda da 6 hastalık taranmış oluyor. Erken teşhis edip bir önce tedavisine başlıyoruz ki daha sağlıklı nesillerimiz gelişsin.
Tarama programı kapsamındaki hastalıklar arasında fenilketonüri, hipotiroidi, biyotinidaz eksikliği gibi hastalıklar da bulunuyor. İzmir'de geçen yıl 35 binden fazla kişi bu testlerden yararlandı.